Oha. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ulaş. Bugün sizlerle e, şey göstereceğim. Brawl Stars'ta karakterlerin kullanımı. İlk Shelly ile başlayacağız. Shelly Shelly'nin av tüfeği rakip takımı saçmalar saçmalarla delik deşik eder. Süper atışı da siperleri yok edip düşmanları uzaklaştırmak için idealdir. Deneyelim arkadaşlar Shelly'yi. Arkadaşlar, Brawl Stars'ı daha yeni yüklediyseniz Shelly ile mesela adama, robota gidip, düşman diyelim, gidip Shelly ile bu kadar uzaktan vuramazsınız. Size tavsiyem gidip onu dipten almaktır yani. Dipten gördüğünüz gibi Shelly bir vuruşta iki bin yüz vururken uzaktan ise dört yüz yirmi vuruyor. Aksesuarı arkadaşlar gördüğünüz gibi ileri götürüyordu. Ultisi ise gördüğünüz gibi dipten dört bin, dört bin üç yüz vuruyor değil mi? dört bin iki yüz, bir de arkaya, arkaya da tekrar gidiyor mesela. Arkasına da vuruyor yani. Evet arkadaşlar, böyle. Bu arada yanımda kardeşim Eren var. De- demiş miydim lan? Arkadaşlar ultiyi fakat uzaktan böyle vurarsanız dört yüz kırk sekiz vuruyor. Arkadaşlar Shelly bildiğiniz gibi, yani bilmeyenleriniz için söylüyorum. Shelly yakın dövüş. Yani uzaktan gidip vurarsınız adamı iki saate kesemezsiniz. Adam gider sizi keser. Shelly böyle bir karakter yani yakından vuracaksın Shelly ile. İkinci ne olsun? Nita. Nita. Nita düşmanlarına şiddetli şok dalgaları gönderir. Süper özelliği de dev de özelliği de de dev ayısını çağırır. Aynen. Biraz küçük arkadaşlar. Nita uzaktan da yakından da aynı vuruyor. Onu göstereyim. Şu an şu robota uzağız bin vuruyor. Şuna yakınız bin vuruyor. Nita. Nita ama uzaktan vuracaksın rakibi. Yani rakip bu olur, Shelly olabilir. Yani yakından uzaktan vuracaksın. Ultisi ise gördüğünüz gibi dev ayı. Ayısı beş yüz vuruyor. Gördüğünüz gibi. Nita aslında bu kadar. Nita'nın ayısı yani ultisi çok iyi bence. Nita bin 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 vuruyor. Ama bak gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kişiye vuruyor, arkasındaki kişiye de vuruyor yani. Menzildeki tüm şeylere vurabiliyor Nita'nın ayısı.
Ve bir tane daha karakter gösterelim arkadaşlar size. Bu da Colt olsun. Colt çift tabancasıyla isabetli bir düz atış yapar. Süper atışı da süperleri yok eder, siperleri yok eder ve daha uzun menzillidir. Arkadaşlar Colt uzaktan da yakından da aynı vuruyor. Gördüğünüz gibi bin üç yüz, yakından da bin üç yüz on iki canı kalıyor. Arkadaşlar Colt'un aksesuarı mermi yenileniyor. Şöyle ultisi de böyle önüne, önüne ne çıkarsa yok ediyor mesela, duvarları da. Arkadaşlar aksesuarı da kullandığınızda merminiz doluyor iki tane, ama maç başına üç tane kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar Colt da böyle uzaktan kullanıldığında size tavsiyem, yani yakından saçmalama. Ya, bir dakika, Colt'la gidip yakından adamı vurarsanız siz bir kere noobsunuz abi. Colt'la ne oluyor lan? Colt'la giderek yakından vurmaz. Arkadaşlar telefon kasıyor, aşağı gidiyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Neyse üç tane karakterin nasıl kullanıldığını gösterdim size. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.